AKINSOFT WOLVOX E R P sipariş oluşturma. C R M sekmesini detaylı bir şekilde inceleyelim. C R M sekmesinde siparişin bağlı olduğu proje ve satış kodunu veya siparişin bağlı olduğu kampanya kodunu görmüş olduğunuz butonlardan faydalanarak seçebilirsiniz. Proje ve satış kodunu oluşturmak için ise C R M sekmesinde yer alan tanımlar alanında bulunan proje ve satış takip tanımlarından faydalanarak proje ve satış takip tanımı oluşturabilirsiniz. Kampanya kodu oluşturmak için ise yine C R M sekmesinde yer alan tanımlar alanında bulunan kampanya tanımlarından siparişinize özel kampanya tanımı oluşturabilirsiniz. Bağlı proje ve satış kodunu sipariş raporunda yer alan filtreleme kriterleri altında yer alan özel sekmesine ekleyerek bağlı proje ve satış kodu ile filtreleme kriteri oluşturabilirsiniz. C R M alanından faydalanmak için ise C R M modülünü kullanmanız gerekmektedir.